Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere çok güzel bir tarifle geldim. Tavuk but yapacağız arkadaşlar bugün. İçi yumuşacık, dışı çıtır çıtır. İlk olarak ben butlarımı güzelce yıkadım. 10 tane butum var. Tencereme aldım. Şimdi üzerine su ekleyeceğim. Tencereme suyumu ekleyip ocağa aldım ve bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekliyorum ve butları haşlamaya bırakıyorum. Butlarım güzelce haşlandı. Şimdi uygun bir kaba bir su bardağı galeta unu, bir çay bardağı mısır unu, bir çay bardağı un, güzelce karıştırıyoruz. Bir tabağa 2 adet yumurta, üzerine de yarım çay bardağı kadar su ekliyoruz. Güzelce çırpıyoruz. Yumurtamı da güzelce karıştırdım. Son olarak baharatlarımı unlu karışımımın içine döküp tekrar karıştıracağım. Baharat olarak karabiber, tuz ve pul biber ekliyorum. Butlarımı ilk olarak yumurtaya güzelce buluyorum. Sonrasında unlu karışımı. Şöyle bir tabağa yerleştiriyorum. Aynı şekilde diğer butlarımı da ilk önce yumurtaya, sonra unlu karışıma buluyorum. Şöyle kaşık yardımıyla da yapabilirsiniz. Tabağa alıyorum. Diğer butlarımı da aynı şekilde ilk önce yumurtaya, sonra da unlu karışıma buladım. Böyle tabağıma yerleştirdim. Yarım saat buzdolabına koyacağım ve dinlendirmeye bırakıyorum. Yarım saatimiz doldu. Tavuk butlarımı dolaptan çıkardım. Şimdi tekrar aynı işlemi uygulayacağız. İlk olarak yumurtayı güzelce buluyoruz butumuzu. Şimdi unlu karışımı buluyoruz. Butumu güzelce buladım. Şimdi diğerlerine de tekrar aynı işlemi uygulayacağız.
Diğer butlarımı da aynı şekilde tekrar ettim. Şimdi uygun bir tencereye bolca sıvı yağ ekledim ve güzelce kızdırdım. Butları içine yerleştireceğim. Altın sarısı rengini alana kadar kızartacağım. Altın sarısı rengini alan butlarımı havlu kağıdı sardığım tabağıma güzelce alıyorum. Çıtır tavuk butlarım servise hazır. Gerçekten çok güzel oldu. Mutlaka bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.